Avrupa Parlamentosu kripto yasasını onayladı. Kısa adı MiCA olarak bilinen Avrupa Birliği'nin kripto para piyasasını kapsamlı şekilde düzenlemek için hazırladığı mevzuat Avrupa Parlamentosu'nun onayını aldı. Portekiz Maliye Bakanı bir yıldan az süredir muhafaza edilen kripto varlıklardan elde edilen kazançların vergilendirilmesini önerisini parlamentoya sundu. Ve Ethereum blok zinciri üstünde çalışmalar yapan Polygon, blok zincirini ölçeklendirerek işlem maliyetlerini düşürecek yeni test ağını kullanıma açtı. Dünyaca ünlü yarış organizasyonu Formula 1 ise NFT ve kripto paralar için yeni ticari marka başvurusunda bulundu. Formula 1, kripto paralar için çevrim içi bir pazar yeri oluşturmayı planlıyor. Son haberimize geçiyoruz. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü kripto para işlemleriyle ilgili vergi beyanlarının nasıl yapılacağını açıklayan bir kılavuz yayınladı. Kılavuzun başlıca amaçlarından biri insanların kripto paralarla yaptıkları işlemlere dair bilginin toplanmasını ve otomatik şekilde aktarılmasını sağlamak olacak. Ve bugün için bilmeniz gereken 5 haberin sonuna geldik. Hoşça kalın.